Merhabalar, ben Ares Özdemir. 20 yaşındayım. Evet, birçok zorlukla karşılaştım. Ama bu yolda halen devam ediyorum. 14 yaşımda video çekmeye başladım. Ümidinizi kaybetmeyin. Merhaba TikTok, ben geldim.
Haydi bakayım amcamın oğlu.
Zaman hancı bu at yolcu, şimdi gitti en son yolcu. Bitmedi mi hasret borcu? Neredesin ay yüzlüm? Zaman
Alçaklara kar yağıyor üzerine binme. Öldü mü lan? Öldü mü? Ölmedim amcamın oğlu. Aydınlansın diye gitme, bir durmadan savaşırdım. Aydınlansın diye.
19'du yaşım, hep dimdikti başım, annemin tek kızı tek duasıyım. Gözlerim parlıyor, ufkum kararmıyor, gülmek gülümsemek bana da yakışıyor.
Kimin oğlu?
Öyle bir yerdeyim ki, öyle bir yerdeyim ki, bir yanım mavi yosun dalgalanar sularda, bir yanım mavi.